Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, Evde yüz gün kalma oyunuydu. Evet. Em, <clears throat> Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz. Umarım tatiliniz iyi geçiyordur inşallah. Karneleriniz de inşallah iyidir. Webcam'ı kapatıyorum ve başlıyorum. Evet. Bugün devam ediyoruz. Şurada. En son burada M L G yapmıştım herhalde. Tekrar yapmaya gelmiştim. Ses çıkarma. Tamam. Neyse. <clears throat> Ben en son burada herhalde M L G atmaya çalışıyordum. Şimdi atalım. Başlar başlamaz M L G. <clears throat> Devam edelim. Bölüm iki geldi artık. Gelsin. Değil mi? Yani niye gelmesin ki? Birincisini attık. İkincisini niye atmayalım? Şöyle gidelim, fuck off man. Size demiyorum bu arada. Kendi kendime öyle konuşuyorum işte. <clears throat> Böyle tutarsa mal. Malım arkadaşlar. <laughs> Şaka yaptım. Oh. Fuck off man. Şuradan parkur tekniklerimden çıkabilirim. Hoppa. Geleceğin <laughs> şeyi değil mi? Yusuf T. Yüz gün dolunca da ne yapalım? Biliyor musunuz? Oo. Aha, End City. Bekle. Eğer şurasından bir şey almışsam, yani kırık bir yer var mı abi burada? Evet, ben buraya almışım. Bir açmadı. Oo. Bok gibi. Servet niye alayım ki oğlum? Gerek yok. Fuck off man. Yeter artık. Anlamını bilmeyenler için söyleyeyim. Sikeyim ananı. Yok yok. Motherfucker herhalde. Ananı sikeyim demek. Fuck off. Siktir git. Ah, hayır. Hayır. Şu Urban Geographic adam var ya. Oğlum <clears throat> o ne güzel şey yapıyordu. Lamine Yamal'ınkisinin küçük diyordu. Arda'nınkine büyük diyordu. Hani şey yapıyor ya. Arda Güler büyük gösteriyor. Seninkisi şu kadar falan diyor. Sana sokar falan diyor. Bak, ne oluyor lan? Oyunu bug'a soktuk.
Esselamun aleyküm. Ve cümleten ananızı s**. Kaç. Aman yere. Herhalde babam kalktı. Nereye gidiyor? Abo. Enderman Berat. Oyundaki adımı değiştirebilseydim Enderman Berat koyardım herhalde. Ama Enderman'leri çok sevmiyorum. Appendix'e daha çok yakışıyor. Buradan Appendix'e selam. Hatta buradan tüm Minecraft YouTuber'larına selam. Ve tüm YouTuber'lara hatta. Ama Türk. <laughs> Evet. Deliği tutturduk. <laughs> Sonra da bundan atarız bro. Isırırım. Harbiden de ısırırım. Nereme ısıracaksın? Kodumun kefosu. Şerefsiz kef. <laughs> Abo. Bu video yarım saatlik olacak. Evet. Yani yarım saat otuz beş dakika falan işte. on beş dakikalık burada oynuyorum şimdilik. Yani birkaç dakikalık. Sonra da çıkıp Brawl Stars oynayalım. Evet. Bekle. Anamakaniya, Lincoln'de, Anamakaniya, Lincoln'de, Anamakaniya, Lincoln'da, Anamakansı de. Ha, bu arada şeylerin bana niye karışmadığını sorarsanız huzurlu moddayız, o yüzden karışma var ve burası yeni bir yer.
Zümrasız oynuyoruz bir de ya abi. Zümra'ya dün öyle bir şaka yaptım ki. Bir tane bug bulduk Zümra'yla beraber. <clears throat> Hatta ben bulmuştum, Zümra'ya da gösterdim. İşte e, onda eşya şey eşyaların gitmemesi şey yapmıştık. O da inandı. Ben de gittim o eşya e, envanteri koru hilesini kapattım. Kıza dedim e, bekle seni yakarak öldüreyim de daha hızlı öl dedim. Ondan sonra o da inandı. Ama bir ağladı. <laughs> Eşyaların hepsini sildim. Elmas bug'ı mıydı? Blok şey yapıyorduk. Sonsuz blok bug'ı. Burayı da iyi lootlayar. Geri tepme iki. Bunda da geri tepme iki var. Tam birleştiririz. Olur. Yarram. Ben size ne kadar daha diyeceğim. Ses çıkarmayın. Sessiz sessiz. Usulca ben geldim şuraya. Amına koyayım. Ve altımdaki şeyi kır ve Uuu. Hoppa. Hadi. <laughs> Ya ben böyle şansı sikeyim. Sıkıntı yok. Hmm. No problem. <laughs> What the fuck? Şuraya durur muyum ya? Anam! Ölüyorduk lan. Ne oluyor lan? Aba. Burada sandık var mı lan? Pezevenk. Sana diyorum. Git. Pezevenk anca kaçar pezevenk. Puş. Küçük bir şakaydı. Haydi şu sandık. Bak orospunun çocuğu adam ol. Aa. Neyse. Şunlara da Allah. Ya lootluyoruz amına koyayım. What the fuck? Lan kendimi mi öldürüyorum? Ya yarramın malı oyun.
Ramın mı? Ananı amına. Ha. Şuradan bir çık gel. Tamam, yavaş çakıldık. Yavaş çaktık yere. Aa, wow. Wow. Aa. Abicim bana bok gibi yer vermişsin. Ay adam bok göndermiş amına. Ölüyorduk neyse. Şuraya geç. Oh my god. Su kovan nerede abi? Hemen yatakta. Sinir oldum ya. Lelel. Merhaba merhaba, kolay gelsin. Merhaba olarak. Deyince siz kaçıyorsunuz mu? He. Yani birkaç tane şey. Yani çok da bir şey yok ya. Ah! Kim yok ya? Bu ne amına koyayım? Kuzenim de gezmeye gittiğinden ya Zümra. Oo, artık Kayseri'deyiz de. Bilginiz olsun. Çok şükür bulduk herhalde. Yok, bu önceki şey. Orospu'nun çocuğu. Ses çıkarmayın ben. Şimdi... Babam yatıyor mal var. Babama da bu ses gelir mi ki? <clears throat> Hadi şimdi çıkıyoruz. Dur dur.